Pazar yerine geldik.
Pazar yeri evet.
Halk pazarı mı yani?
Karanlık.
Her şey var.
Çok ilginç.
Enteresan şey.
İnanmak istemiyorsun ama yağıyor. Yağmur. Yağmursuz olur mu abi? Burada bisikletçi var.
Bak bana buradan bisiklet alabilir.
Evet, alabilirsin gerçekten. Bak DVD'ci. Bak bu meyve.
Kıyamam ya. Ayakları bağlı ya. Ay çok üzüldüm. Ay tavukları gördükçe canım acıyor. Zavallılar ya. Tapioka.
Onlar seviyor.
Ben de seviyorum tapiokayı, ben çok sevdim ya.
Söyledi.
Hayır yani sabah sabah yiyemem de.
Muz diyarı.